Benim bildiğim şuralardan bir yerden çıkıyor. <laughs>
Allah bir an FPS düştü. Karşı buraya gelen yok değil mi? Arkada bir araba var.
Ben görmedim.
Ben gene K98 oynayacağım. Burada SKS var, 4x var. Dragunov var. Her şey var.
Acil kurtarma var burada.
İstemiyor mu Dragunov?
Benzin de buldum. Dragunov alırım ya.
Burada var.
AK var.
Ben kötü AK alayım ben. Tevfik hoş geldin Tevfik. Ne oldun şeyde, rankın ne? TFF daha iyi değil mi? TFF ne lan? TF. TFT mi diyor mesela? Bu da bisiklette aynen ne güzel kaçmıştı. Ve olayları izledikten sonra sessizce uzaklaşmıştım. Bende taramalı silah yok ya. Bu neymiş? En kötü senin AK'yi alacağım en kötü aynen.
Şu evde AK.
Ben sıkıyorum. Olur öyle şeyler. Yok. Ben AK'yi aldım. Peki AK 4x sprey hazır mısınız? Bunu söyleyin. Neyse şimdilik 2x atayım da 4'ü de atarım. Bakın kompansatörsüz AK 4x ayakta. Altını çizerim.
AUG var burada.
Nereye atayım?
AUG kullanmıyor musun?
AUG yok ya, ben AK oynayacağım. AUG bitti.
<laughs>
Şey yer kalmadı.
Masada yer kalmadı ya Suat'ın dediği gibi. Hadi gidelim. Şurada araba vardı ya.
İki kask yok muydu ya burada?
Ama bilmiyorum ki.
Yazıklar olsun.
Burada bir var.
Hah, burada varmış.
Ben arabaya almaya gidiyorum.
Geliyorum.
Tutmaç content one istiyoruz. Suat'a söylesene. Zomer. Valla Zomer bilmiyorum ki. Onu oynadı ya bir tur. Bir tur da Osman oynadı sanırım. Bir daha oynar mı bilmiyorum. Sağda araba var, ona gidiyorum. Aa, motor varmış ya.
Motor var burada aynen.
AK kill sayımız kaçtı? Aynen, hemen oy bakalım. 154. Tertemiz. 154.
Dur dur. <laughs> Sonra eziliyorum.
Drop atarsa ona gidebiliriz.
Olur.
154, 160. Bu oyun 160 yaptı kızım.
Soldaki ne ya? Yukarı doğru bir çizgi var.
Aa, arkadaşını kaldırdı. Kaldırma yeri var ya.
Ha,
Bu arabaya daha hızlı gider. Benzin var değil mi?
var.
Aman planörü bulursak.
Ben yine arkaya geçeyim mi?
Şey. Bunda yok ya. Bunda geçme. Zaten bir kişi şey atabiliyor. Arka koltuktan sıkılmıyor. Allah! Vallahi Zomer inşallah diyelim. Ne diyeyim? Bilmiyorum. Drop atarsa drop'a gidelim direkt. Uçak yok mu ya drop uçağı?
Hiç görmedim. Duymadım da.
Şahit yazmasına diye hiçbir şey bakmamışsın.
<laughs>
Oo, soldan bir silah sesi. Oo, VK98 sesi. Oo, bir sesler daha. Ben uçak bakıyorum da.
Hiç uçak yok ya. Araba geliyor soldan.
Araba geliyor. Bin bin.
Bindim.
Şey geliyor bir de.
Bende Uzi var ya silah.
Nasıl? Taramalı yok mu? Aa, buraya aldılar.
Uzi işte.
Aa, taramalı uzun mu? Şu an klavye gitti. Bak şu an klavye gitti. Bak kendi kendine dönüyor bak. Mouse alır.
Nasıl ya?
Klavye gitti, klavye kendi kendine dönüyor.
Allah! Neyse vuramazlar.
Lan dur, peşinde bir takım çekeyim bekle.
<laughs> Düşmana gidiyorum tutmaç. <laughs>
Lan oğlum dursana.
Yer değiştiremiyor musun peki?
Hayır şeyi durduramıyorum.
Bari ben vurayım.
Arabayı durduramıyorum. Kontrolü bende değil. Hiç şey yapamıyorum.
<laughs>
Aha. Hadi.
<laughs> Başım döndü yeter.
<laughs> Ya abi dur, araba dur ya.
Ay Luna Park'a mı geldik? Bu ne ya?
Abi çalışmıyor çalışmıyor, dur bir dakika.
<laughs> Düzelmedi mi daha? Yazıklar olsun. Klavyesi bile satıyor arkadaş, bu neymiş ya? <laughs> Başım döndü.
Ya bu nasıl bir sistem lan? Ha?
<laughs> Of. <laughs> Başım dönüyor benim.
Oh çalıştırdım yemin ediyorum.
<laughs>
Ölmedik ama o da bir şey. Ya var ya klavye idareten bir klavye aldım.
<laughs>
Kablosunda şey var. Temassızlık var herhalde.
Orada adamlar var galiba.
Biliyorum. Temassızlık var. Orada adamlar var. Gitmişti. Aa havada yine ne var?
Ha iki kişi. Ama 2x var ya bende.
Hiç problem değil. Hiç problem değil. Problem adamların eve o ne lan?
İndiler artık Cevdet.
Çatıda çatı sıkma sıkma sakın sıkma. Niye sıktın? Ya arkasına geçmiştik sessiz sessiz.
<laughs> Ya zaten demin de sıkmıştım zaten.
Sessiz sessiz. Ama hayır arkasına geçmiştik. Adam duymamıştı. Sattım. Ha bomba atıyorlar birbirlerine.
Pardon. Aha, bir helikopter daha.
Aa şunun çatısında.
Bu onların mı?
Şunun çatısında bak.
Evet, ben onu sıkmaya çalışmıştım.
Bana sıkan kim peki? Ya bir dursana kardeşim. Bir yeşilliğin arasında bir durmuyor ki herif. Hareket ediyorsun. Aa buraya drop düşmüş gel.
Ana!
Almadılarsa beleş drop.
Dibimizde. Hiç alınmış gibi durmuyor.
Oy vallahi almamışlar. Kask güç. Gel 8x var şurada al.
C4 var. Tutmaç aldım.
C4 var aynen C4.
Ama sen atarsın.
Bunda da C4. Ben MK'ya geçtim ya tamam. K98'i bıraktım.
Hiçbir şey yok.
Gelsen kask güç falan bunlarda da kask güç var. Susturucu KNT var. Ben tekrar MK'yı bırakıyorum.
Şunu da alayım.
Alsana MK'yı al. Buradan susturucuyu ver bana. Susturucu KNT'yi.
Ah.
Kompansatör atıyorum sana. Sağda kompansatör attım.
MK'yı mı alayım?
Eğer sen MK oyna. Daha iyi değil mi senin için?
Bilmem.
Dragunov falan da var.
Dragunov'u bıraktım. Şey mini'yi mi bırak? Ay mini diyorum ya. Uzi'yi mi bırakayım?
Ha istediğini al canım.
Şey var. KNT uzatılmış var bu arada istiyorsan.
Ya bana gerek yok.
Uzi'yi bırakmayayım ya. Ben şeyi kullanamam.
15x. Aldım. 8x attım buraya.
8x almıştım zaten.
Kamuflaj ver bir tane daha gel.
Alayım.
Bu nasıl böyle duruyor ya? Fizik kurallarına aykırı bir şekilde. Hadi gidelim.
C4 ile bunlara mı yollasak arabayı?
Araba adam gel, araba gel, araba geliyor. Bir düştü. Helalsin. Şey var.
Şey kendini kaldırıyor.
Kendi arkadaki kaldı diyor.
Tutmaç oradaki. Senin oradaki de kaldırıyordu bu arada.
Oo bunlarda iki tane mi varmış? Valla bak. Nasıl sprey attık ama. AK iş gördü bence yeter. Şimdi M4'ümüze gelelim.
Mavi çip telsizi var bunda. Bunda kendini kaldırma var mı? Yok.
Kullanmaya başladıysa bitti.
Kullandım mı acaba?
Aynen. Aa sana sıkıyor, sana sıkıyor gel.
Yani Allah! Arkamda arkamda.
Evet evet duydum.
Ölüyorum.
Şurada şurada biri şurada, diğerini bilmiyorum.
Yanlışlıkla şey aldım.
Bunlar iyi oynuyor gel. Bunlar iyi oynuyor. Zıplayışını anladım.
<laughs> Dur can bas. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ezme ezme ezme.
Sabit durmayacağım lan. Şuraya gel. Şurada. Ha burada kal. Burada gel gel gel.
Benim benim benim.
Zıplayışını anladım iyi oynadıklarını. Kaç.
<laughs> Allah'ım ya. Allah'tan kask gücüm vardı ha.
Aynen. Temiz. Hemen kaç. AK 155 yaptık. Aynen AK 155. Şu arabaya geçelim mi diyeceğim de çok açık ya. Sağdaki yer boş mu?
Boş.
Boşumsu. Ama bir dakika buraya doğru biri atlamıştı la.
Boş gibi gözüküyor ama.
Atlamış da aynen.
Lan!
Biri atlamış diyordu bayağı o kadar.
<laughs> Tam kafamı çıkarıyor. Ha, uçak geliyor.
Şurası boş mu? Boş değilse de hazır ol.
Neresi? Ha, burası. Boş gibi ya burası.
Adam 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 sağdaki evde adam var.
Lan inme diyorum, sen kendin indin.
Oy bir tane vurdum.
Ha, canım yok, can basıyorum.
Bir tane vurdum. C4.
Bomba atıyor.
C4'ün var mı?
Ya.
At yapın nasıl düştü?
Kaçamadım bombadan ya. Ben şöyle Bombalar geliyor buraya.
Evet fark ediyorum ama. Dur seni kaldırmaya deneyeceğim. Ya C4'üm olsaydı.
C4 bende var da <laughs> kullanamıyorum.
Sende olan C4'ün bana faydası yok. Smoke var mı smoke?
Smoke yok.
Neyse dur.
Aç. Eve mi gireyim? Ha, araba.
Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Aa, drop'a gitti ya herif. Abi bir de bana sıkıyor. Kapıyı kapat.
Hı?
Bunun çatısında herhalde. Buna boşta.
C4'ü vereyim mi tutmaç?
C4'ü ver, C4'ü ver, C4'ü ver. Operasyona gidiyorum ben.
Ah. Ses buldum bu arada.
Sen oradan kes.
Allah.
Şunun çatısında. Bir operasyon var bu gece. C4 nerede?
En yukarıda değil mi? Balkonda değil.
Aynen. Yapıştırdım. Atlayacak bir yerden.
Güzel. Görünürden atlamadı.
Nasıl geliyor lan? Buraya yardım et.
Geliyorum. Bu taraftan geliyorum.
Cam basıyorum. İkisi de dışarıda var arada.
Geliyorlar sana doğru tutmaç. İlgiyi kendime çektim.
Birini aldım.
Diğeri de yanındaydı.
Benim de oyna, ben de oyna.
Lan oyunun bir şeyler oldu.
Nerede?
Allah ağzını kırayım. Üste çıkmış galiba.
Aldım onu.
Helal.
Smoke. Smoke lazım, bir dakika dur.
Smoke. Al.
Adamda da mı yok?
Attım.
Attım, nereye attın? Altta mı?
En aşağıya doğru in.
Ya mouse inmiyor bir şey. Abi ben var ya imkansızlıklar içinde oynuyorum ha.
<laughs> Ya. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Mouse'un orta tuşu inmiyor. Klavye kendi kendine hareketler yapıyor.
Ben de demin ışınlandığım gibi bir şey oldu.
Abi şurada bir cam fullleyelim.
Hemen cam basıyorum.
Tamam mı?
Ondan sonra M4 dikey var zaten. M4 arkasına gerek yok. Şunu al. Kompansatör al. Boostlardan al. Boost fullleyelim bir. Kaskım iyi. Mermiye ihtiyacım yok. Bir red dot alırsak. Red dot'a da gerek yok gerçi.
Ben şu avuku alayım ya.
Tamam. Yani ne oyun oynadık ya.
Vallahi. Allah.
Motor geliyor bak bir de. 4x.
Oy. Tekti değil mi o? <laughs> Allah.
Ya bir sprey attım 4x ama yani öyle böyle. Yalan mı? Ya işte yalan derler. İşte görüyor musun? Atarsın beğenmezler. Biraz önce Red Dot spreyini beğenmezler. Şimdi 4x atıyorum. Motorla gideni vuruyorum. Gene laf yiyorum abi, ben anlamıyorum ya. Yaranamıyorum abi. İzleyicilere yaranılmıyor. Ben ne yapayım ya? Arabayı seyfe aldım.
Üsttekini lootluyorum.
Yaranılmıyor arkadaş. Şuraya arabayı çektim. <laughs> Evet yani yapamıyoruz sandınız ama biz de böyle şeyler yapabiliyoruz ha. Buna göre. Direkt 4x'e çektim, hiç tereddüt etmedim yalnız. 4x sprey daha iyi atabiliyorum ben. 15x'im var lan. Adamı bir görsem var ya. Allah tepeden sıkıyor. Hop. Şeyden sıkıyor, ben duydun mu?
<laughs> Kalkamadım.
Ha şu taşta. 15x'im var. Bir göster kendini. Aha gördüm şunda. Ha bir de şurada.
Sıkayım mı?
Sık. Oh, bo. Ben nereden yedim lan?
Maç.
Bilmiyorum, bir yerden yese yedim.
Biri geliyor bize. Kafa geliyor. Yok bize gelmiyor. Onlara gidiyor. Tepeye gidiyor.
Arkadan sıktı bana bu arada. Pınar dikkat et. Çatıdaysan dikkat et.
Uy, kill aldım.
Çatıda mısın?
Yok yok değilim. İkinci katta.
Bu taraftan geliyorlar Pınar.
Geldi mi? Geliyor mu?
Gelmedi gelmedi şurada. Gördün değil mi?
Gördüm gördüm. Arabaya diyorsun değil mi?
Ha.
Ay, yanıyor araba.
İyice gaza geldim. Atladı.
Başka bir araç.
Adam safe'te değil, gelecekler bu arada. Pınar bize gelecekler.
Tamam.
İşaretim. Gazda kalacak, gazda kalacak Pınar.
Göremiyorum. Bakıyorum bakıyorum.
Sadece sarıya doğru baksana.
Ya da arkamdan kapıyı kapatayım da.
Arabaya bindi.
Tamam, çok açım yok oraya ya. Ha, şey sağa doğru gidiyorlar onlar.
Gördüm. Şu arkadaki bir bıraksa ben tarayacağım bunu da. Arkadaşı da ezdi. <laughs> Memesi arkadaşı da ezdi.
Ya. <laughs> Bugün beni hiç ezmemişçesine.
Ben gaza geldim. Ben nasıl oynadım bilmiyorum şu an. MMS'ler öldü. Ben şimdi biraz 556 falan alayım. 4x sprey atarken çok harcadım.
Maç şurada açıktalar.
İşaretle. 2 mi?
İşaretledim. Birine vurdum. Biraz.
Eve girdi.
Şu içeriye girdiler. Onlar da birini bekliyorlar galiba orada.
Aa şurada, şurada var, şurada var.
Tamam.
Oh, <laughs> oğlum bugün ne yapıyorum?
Bana nereden sıkıyor?
Gene vurduk, gene bir şekilde vurduk. Bana loot lazım bir dakika. 556 lazım, 556. Bunda 556 yok, bunda 556 yok.
Ona başka bir yerden daha sıktı sanki.
Tepeyi vurdum ben bu arada.
İçer, evin içinde var.
Bu arada arabayla safe'e gitmemiz gerekecek, haberin olsun.
Hayda.
M4 arkası yok. Ben 4x spray'i M4 arkası atmışım. Bu artı 2 yazar, haberiniz olsun. 2 kill. Sen oraya bak, ben buraya bakayım.
O arabayı oradan çıkartamazlar gerçi ama. Allah!
Sana sıkıyor, sana sıkıyor.
Kaskım gitti.
Şurada adam var bir tane, kulübenin oraya koşuyor. Ya bir dur be kardeşim, tam bir baktıydım. Ha, sağa açılmış bir tanesi.
Yapamıyorum. Kaskım yok ya, benim kask lazım bana. Burada bir buldum. Hı, iki.
Bak bak hala sıkıyor bana. Ben bunu açılmış.
Acil kurtarma kullanılıyor mu ya? Bende var ama. Yok, kullanılmıyormuş.
Zırh paramparça olmuş ama.
Attım bunu artık.
Biri şunun arkasında. Araba geliyor. Şey alan geliyor, alan geliyor. Gel gel gidelim gidelim araba. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Gelme gelme gelme.
Doğaçlama gidiyorum. Hazır ol her şeye.
Hı. Ya sağdakiler siz kendinizi kurtarın ya.
Sağa doğru vereceğim şöyle eğilimi. Solda adam vardı, haberin olsun. Ben azıcık açıldım sola.
Hı.
Burada orada bomba atıyor bak. Bomba atıyorlar şuna. Şu adam bir tane body yedi. Öldü helal. Ona bomba attılar.
Çaldım.
Ona bomba attılar. Bak bomba atıyor.
Tamam.
Hala bomba atıyor.
Hala atıyorlar.
Duyuyor musun?
Hı hı, gördüm.
Bak, ben burada safe'im. Sadece oraya bakacağım.
Sen onlara bak. Gözükürse söyle, ben şu sağa bakayım. Ben sıkıştım burada.
Smoke atıyor bak. Taze bir smoke daha attı. Sırkas falan piçik. Aa bak sıkıyor bir tane. 15x de neymiş be kardeşim. Tutamıyorum ki 15x. Aha adam yeni gördüm sanki.
Bunlar nereye geldiler acaba ya?
Şurada biri. Şurada. Sağda adam var, haberin olsun.
Tamam.
Çok güzel yerde adamlar ya. Arabanın orada bak. Aynen.
Gördüm.
Aha.
Bana bakıyor.
Sık sık. Helalsin. Düşürdün mü orayı?
Düşürdüm düşürdüm.
Gel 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 gel.
Arabadakini düştü.
Bin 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 bileti bu win. Bu hareketi yaptık win.
Benim.
Taramaya hazır ol. Sen yan koltuğa yan koltuğa geç, yan koltuğa geç.
Tamam.
Ben ezmeye çalışacağım. Bak adam orada, bak adam orada bak.
Geçtim.
Adamın arkasında, hazır ol.
Geçtim tamam ama bana çok güvenme. Benim spreyim kötü.
Sana güveniyorum, sana güveniyorum, sana güveniyorum, sana güveniyorum. İn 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 in.
Aa. <laughs> Helal.
Çekil.
C4! Tutmaç kaç. Bin kaç.
Çekil.
Nereye çekileyim kaç.
Çekil. Çekil.
<laughs> Arabada mı? Yoksa?
Yerde yerde.
<laughs>
Elveda Pınar. Operasyon tamam. Operasyon tamam ama bir şey söyleyeyim mi? İş yapar.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Yeter değil.
Yapacak hiçbir şey yoktu satmaktan başka.
Diyor ya, o da bir zaten bir şey yok.
C4 varken <laughs> beni kaldıramaz.
C4'ü duydum zaten, direkt bindim arabaya da.
<laughs>
Bir an arabada diye korktum C4. Sıkıntı şu, nereye gideceğim? Mecbur şu kayaya vuracağım artık. Aha birini gördüm. O tek mi? İki kişi olan. Aha bunlar iki kişi, bunlar iki kişi. O yüzden bunu vurmam lazım.
Tutmaç.
Ya onları vur, onu vur ya. Nasıl vuramadım?
Abi can bastırmayacaktın ona, tutmaç.
Beni bırak, adamlara sık.
Bomban yok mu? Salla oraya.
İşte bombam var diye geldim, bombam yok.
Ya. Sen alana doğru mu gitsen acaba? Bunlar da alanda değil.
Adam şurası. Ekip bana her şeyim bitti Pınar, ben artık.
Kaybedecek hiçbir şeyin yok tutmaç.
Ya şu adam beni bıraksa, soldaki bıraksa ben bunlardan birinden kalacağım da.
Hı hı. Adam çıktı.
Yapacak bir şey yok ki.
Sendeyiz. Üf, spreye bak be.
Soldaki yardım et bana. Aha yardım etti. Lan orbaymış. <laughs> Az bir Az bir gidiyor orbayı.
Parkur bay.
Abi 2'ye 1 kaldı. Biri bu.
Maç win. Onlar birbirini öldürüyor. Tutmaç.
Ya. Ya oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bir içecek içeyim.
Silahlarını bıraktır, onu tara. Para tutmaç.
<laughs> Lan oğlum ya.
<laughs>
Mecbur, mecbur yaptım, mecbur yaptım.
Helal. <laughs>
Kalmayacaktınız. Kalmayacaktınız. <laughs>
Helal.
Ama arkadaşlar hani böyle gördüğünüzde şey yapacaksınız, vuracaksınız yani. Bu oyunun hakkı bizim de zaten.
Doğru. <laughs>
Ay ay. Vallahi yapmadığımız şey kalmadı oyunda. Ay ay. Güzel oyundu Pınar. Vallahi nasıl.
Aynen. Benim de eline sağlık.
Bir de gider utanmadan bunu YouTube'a atarsın.
<laughs> Hay YouTube.
Vallahi niye atmayalım?
Doğru.
Elinize sağlık.